Evet, merhaba. Uygun fiyatlı ürünleri değerlendiriyoruz hep beraber. Newell'in ürünlerini gayet uygun.
Neden, niçin? Bu kadar bizi zorluyorsunuz. Hepsini tek tek açıp öyle deniyorum.
Evet. İlk önce fondöteniyle başlıyoruz. Soğuk alt tonlu bir fondöteni. Çünkü bu renk vardı, başka renk yoktu. <laughs> Ben de o yüzden bunu aldım. Uyacak mı, uymayacak mı bilmiyoruz. Evet. Serum fondöten olarak geçiyor. Çok yoğun bir yapısı var. Bunu alıp sıkmak çok zor. Evet, şöyle sürüyorum mecburen. Serum. Güzel kokuyor.
Evet, şöyle. Ve nemli bir süngerimizle yiyoruz. Bence nemli süngerle yaymamamız gerekiyor. Çünkü evet, renk eşitliyor mu? Eşitliyor. Kapatıcılık var mı? Kapatıcılık biraz normal. Şöyle gördüğünüz gibi renk eşitliği var. Ama daha çok böyle bir BB tarzında bir fondöten. Diğer tarafı da elimle uygulayacağım. Elimle yedirmeye çalışıyorum. Şu an. Yapısını ne kadar görebiliyorsunuz oradan bilmiyorum ama şu an yüzüme sanki bir nemlendirici yediriyormuş gibiyim. Evet. Şöyle alıp size bir yakından göstereyim. Şu tarafı elimle, bu tarafı da süngerle yedirdim. Gördüğünüz gibi kapatıcılığı BB krem tarzında. Üzerinden tekrar şöyle süngerle geçiyorum. Yani ben çok ağır fondöten sevmiyorum. Sadece beni renk eşitlesin, yüzümde fondöten yokmuş gibi dursun diyorsanız evet, bu ürün o tarz bir ürün. Kapatıcılık var mı? Yok. Tabii ben yüksek kapatıcılıklı fondötenlere çok fazla alışık olduğum için benim için bu bir fondöten mi? Benim için şey diyebiliriz yani. Fondöten öncesi bir baz olarak kullanabilirim. Ama dediğim gibi hafif seviyorsanız evet.
Evet, kapatıcılık için şöyle diyorum. Bir kat daha sürüyorum üzerine. İlk katı belki çok ince sürmüşümdür deyip.
Şimdi üzerine bir kat daha sürüyoruz. İkinci katta. Evet. İkinci katta birazcık daha kapatıcı oldu diyebilirim. Evet. Kapatıcı olarak da Revelation'ın onun kapatıcısını bulamadım. O yüzden Revelation'ın şöyle bir kapatıcısını deniyorum. Oo. Bayağı bir pigmentli, bayağı bir kapatıcı bir ürün. Evet. Ve şöyle bir Contour Stick var Nivell'in soğuk alt tonunu bir deniyoruz. Benim her ürünü koklamam peki.
Şimdi ürünlerimizi dağıtıyoruz. Bunlar gerçekten fiyatları aşırı derecede uygun. Denememi istediğiniz markalar varsa onları da yorumlara yazın. Onları da alıp deneyelim. Onlar hakkında da yorum yapalım. Ama şu an kapatıcı hakkında yorumum olay diyebilirim. Bayağı bir kapatıcı. Bayağı bir yoğun.
Şimdi stick allığını deneyelim. Evet. Rengi çok tatlı değil mi? <laughs> Bayağı bir renk vermesi için uğraştım. Herhalde ilk açıldığı için öyle. Şu göz üstlerime de sürüyorum. Hatta dudaklarıma da sürüyorum. Elimle dağıtıyorum. Ben allık kadınıyım <laughs> diyorum. Evet, sen seversin sevmezsin, bu beni ilgilendirmez ama ben seviyorum. Evet. Şöyle. Görünebiliyor mu bilmiyorum ama. Şimdi bir de şöyle stick bir highlighter var. Onu da deniyoruz. Da şöyle gözümüzün üstüne de sürüyoruz. Oradan ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bayağı bir aydınlattı. Bir de şöyle bir burada bir krem farımız. Hemen onu da şöyle parmağımızla alıyoruz. Şu tüm göz kapağına parmağımızla yayıyoruz. Çok pratik bir makyaj oldu. Evet. Kirpiklerimizi kıvıralım. Nivell'in rimelini bulamamıştım. O yüzden kendi MAC rimelimi sürüyorum şu an. Bulsaydım onu da uygulardık. Ama cildimiz tamamıyla Nivell'in ürünlerini uyguladık. Birazdan daha yakından da çekeceğim size.
Evet, şimdi bir de lip balm almıştık. Bunu deneyelim.
Evet, makyajı ne kadar görebiliyorsunuz bilmiyorum. Ama bakın. Cildimde sanki hiç ürün yokmuş gibi duruyor aslında. Ve gayet canlı duruyor. Highlighter'ını görüyorsunuz. Ve şimdi lip balm'ını deniyoruz. Oo, birazcık dolgunlaştırıcı etkili sanırım. Bu arada dilime de değdi. Evet. Nasıl buldunuz? Tamamıyla uygun fiyatlı ürünler. Ben lip balm'ını beğendim bu arada. Highlighter da gayet güzel duruyor ve doğal duruyor. Öyle simli simli bir görüntü yok. Gayet doğal bir makyaj oldu. Siz nasıl buldunuz? Yorumlara yazın bakalım.